Mütevazı Lezzetler mutfağından selamlar, sevgiler. Bu bölümde ailemize ait geleneksel fakat değişik bir tarif paylaşacağız. Soğan sarması. Önce sarmamız için gerekli malzemelere göz atalım, sonra yapımına geçelim. 6 adet iri kuru soğan, içi için 1,5 su bardağı pirinç, 300 gram kıyma, 1 adet kuru soğan, yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, yarım çorba kaşığı biber salçası, 1 çorba kaşığı kuru nane, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, tuz ve karabiber. Üzeri için 1 çorba kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, az tuz ve 2 su bardağı su. Malzeme listesinden sonra sarmanın yapımına geçebiliriz. 6 adet kuru soğan kullanıyoruz. Soğanımızın özelliği iri ve sert oluşu. Öncelikle ortasına kadar, tam ortasına kadar soğanımıza kesik atıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra bırakıyoruz. Yarım yumuşayana kadar haşlıyoruz. Soğan pişerken biz de iç malzemeyi hazırlayarak devam edelim. Bir adet soğanımız var. Mümkün mertebe ince kıyıyoruz. Her zaman olduğu gibi bir miktar tuzla çiğ soğanı biraz ovarak yumuşatıyoruz.
Sonra diğer malzemeleri doğrayarak için yapımına devam ediyoruz. Yarım demet dereotumuz var. Bunu da elimizden geldiğince ince kıyıyoruz. Saplarıyla birlikte. Dereotundan sonra maydanozu da aynı şekilde ince kıyarak devam ediyoruz. Maydanozu da ilave ediyoruz. Soğan, maydanoz, dereotunu kıydıktan sonra diğer malzemeleri ilave ediyoruz. Kıymayı, yıkadığımız ve süzdüğümüz pirinci, tuz ve karabiberi, yarım çorba kaşığı biber salçasını, bir çorba kaşığı kuru naneyi ve bir çay bardağı ayçiçek yağını ekliyoruz. Çok az da bir çay bardağı kadar su, soğuk su ilave ediyoruz. Ve pirinçleri zedelemeden karıştırıyoruz. Kalan 3 adet soğanı atıyoruz. Özellikle az suda haşlıyoruz çünkü bu suyu üst malzemesi olarak kullanacağız. Artık soğanlarımızı sarabiliriz. Bu şekilde kat kat çıkarıyoruz. Farkındaysanız bu oldukça büyük bir kat. Buradan 2 tane sarma çıkabilir. Bunu ortadan.
Devam ediyoruz. Bu ortalarda kalan küçük kısımları da bir şekilde değerlendirebiliriz. Bu şekilde içini açıp az da olsa iç koyarak değerlendirebiliriz. Soğan sarmalarımızı tamamladık. Şimdi üst malzemeyi karıştıralım. 2 su bardağı su demiştik. Bu daha doğrusu soğanları kaynattığımız su. 2 bardağı tamamlıyoruz ve yetmedi. Normal suyu ekliyoruz. Bir çorba kaşığı domates salçası, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, az miktarda tuz, çırpıyoruz. Geldiğince pürüzsüz kıvam alana kadar çırptık. Sarmanın üzerine gezdireceğiz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bunlar arttı. Bu miktarda arttı. Çok da dikkat ettik ama isterseniz kenarlarına koyabilirsiniz. İsterseniz başka bir yemek yapımında kullanabilirsiniz. Hazırladığımız karışımı sarmanın üzerine gezdiriyoruz. Önce 10 dakika hızlı ateşe yerleştiriyoruz. Kaynama noktasından sonra kısıyoruz ve 20 dakika daha pişiriyoruz. Evet, sarma kaynama noktasına geldi. Oldukça kısık ayara getiriyoruz. Dediğimiz gibi 25 dakika daha pişiriyoruz. Sarma pişti. Gördüğünüz gibi suyu da büyük ölçüde azaldı, pirinçler emdi. Artık servise sunabiliriz.
Mütevazi Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde ailemize ait geleneksel bir tarif paylaştık. Soğan sarması. Denerseniz gerçekten beğeneceğinize inanıyorum. Şimdiden afiyet olsun.